Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu güzelleşen havalar, gelen bahar ve çocuklarla daha güzel dışarıda sosyalleşebilme imkanları. Burası bizim evimizin bahçesi. Ben Can ve Kerem'i böyle hava çok soğukken bile, yani dışarısı buz gibiyken bile en azından 15-20 dakika olsun arabalarıyla hep dışarıda dolaştırıyordum temiz hava alsınlar diye. Tabii bahar geldikten sonra işler daha da neşelendi, güzelleşti. Biz böyle her öğleden sonra burada piknik yapıyoruz. Ben olmasam bile bakıcısıyla birlikte yapıyorlar. İşte oyuncaklarını buraya koyuyoruz falan. Nelere dikkat ediyoruz? İşte böyle ince şapkalar takıyorum kafalarına. Çünkü hala daha mesela Can'ın bıngıldağı bile kapanmadı. Güneş riskli olabilir. Yani iyice güneş kuvvetini arttırdığı zaman açıkta kalan yerlerine güneş kremi falan sürmek gibi şeylere dikkat ediyoruz. Ama zaten bebekler ve bütün çocuklar bence dışarıda olmaya bayılıyorlar. Dolayısıyla D vitamini almaları, temiz hava almaları onlar için şahane. Hafta sonları da biz dışarı çıkarken, dışarıda bir yere yemeğe giderken arkadaşlarımızla falan çocukları dışarı evde bırakmıyoruz. Her zaman yanımıza alıyoruz onları. Ben aslında böyle bir bebek çantası, bebekle dışarıya çıkma nasıl olur gibi bir video hazırlamıştım. Tabii o çanta bayağı bir genişledi. Hem yemek yemeye başladıktan sonra hem de biraz büyüdükleri için daha çok kıyafet alıyoruz yanımıza. Ben böyle şöyle termoslar aldım. Yemeği içinde sıcak tutan, her türlü bebek malzemeleri satan mağazada bulabilirsiniz. Yani yemeğini yesin, aman uykusunu evde uyusun falan gibi şeylere takılmıyorum. Hani dışarıda hepsini yapabilmesini istiyorum. Kavga etmek yok. Kavga etmek yok. Bir sürü oyuncak var. Evet. Yanıma yemeğini alıyorum, meyvesini alıyorum, cam rendeyi alıyorum. Gittiğim yerde rendeliyorum. Ve meyvesini, yemeğini veriyorum. Böyle yemek kapları var. Anneciğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayağa mı kalkacaksın? Bence otur. Birazdan ayağa kaldıracağım seni ben, söz. Böyle yemek kapları var. Yemeklerini içine koyuyorum. Bunlardan yediriyorum. Ne kadar bizimle geziyorlarsa o kadar aslında dışarıda olmaya alışıyorlar. Hiç mızmızlanmıyorlar. Böyle bir saat iki saat mama sandalyesinde oturup oyuncaklarıyla oynuyorlar. Hani maşallah şu an çok iyiler. Tabii şimdi gördüğünüz gibi hareketlenmeye başladılar. Kerem ayağa kalkıyor. Hani hatta hafif sıralıyor koltuğun orada. Hem Can hem Kerem emekliyorlar. Hareket etmenin aslında ne kadar şahane bir şey olduğunu ve farklı yerlere kendileri gidebilmenin mümkün olduğunu anladıktan sonra bence dışarıya çıkmak birazcık daha zorlaşacak ama pes etmeyeceğim. Yürümek isteyecekler, emeklemek isteyecekler falan. Ama hani geçen yaz zaten zor geçmişti, çok bebeklerdi. Kışın da genelde ne kadar dışarı çıkmaya çalışırsak çalışalım Hep böyle eve kapalıydık. Hani ben mümkün olduğu kadar bu baharı ve yazı onları dışarıya çıkartarak, beraber onlarla gezerek, denize girerek, havuza girerek geçirmek istiyorum. Onlar da şimdilik bundan böyle çok hoşlanıyor gibiler. Gayet keyifleri yerinde. Can daha sakin. Gördüğünüz gibi Kerem daha hareketli. Bu muhtemelen beni daha çok zorlayacak dışarılarda. Böyle evladım dur koşma diye bunun arkasından bağırırken bu böyle yanımda uslu uslu oynuyor olacak diye düşünüyorum ama tabii hiç belli olmaz. Anneciğim ne istiyorsun? Mama kabını mı istiyorsun? Al. Al ama bunun içi boş. İçinde hiçbir şey yok. Evet. Hadi gel otur bununla oyna. Aç. Kusura bakmayın. Böyle baharın ve yazın ve sağlıklı bebeklerin tadını çıkarıyorum. Maşallah diyelim. Bütün bebekler de inşallah böyle dışarılarda mutlu, çimlerde, topraklarda mutlu mutlu oynarlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.